Sinan söylüyor sana. Sinan sen ya, hariç. Ama... Apo hariç. Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum. Mala bir dakika. Nasıl? Mala vurmanın ne olduğunu bilir misiniz? Hocam bir dakika. elindeki malı. Mala <laughs> vurmak elindeki malı abi. <laughs> Allah <laughs> <laughs> kardeşi elindeki malı. <laughs> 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 ben de Bakın ben küçükken yapmış oldum her daim işlerden ara sıra böyle inşaatlarda da sıva boya böyle çalışım kısa kısa böyle Ay kısa o, metre aksiyon. Evet hoca gibi o gördüğünüz Oğlum. sol elle tahtaya tuttuğunuz zaman sağ elle o gördüğünüz çimento ve arçı onun adı maladır. Mala, mala vurmakta vurursun, en önemli unsur şudur. O mala ya. Malayı bir dakika Sinan ben bu işin uzmanıydım. Efendim sen mi? boyacısın. Ben Bismillahirrahmanirrahim. Ne Ne ya? Benim, benim. gülüyorsunuz ya? Ne delirteceksiniz beni ya? Niye gülüyorsunuz ya? <gülüyor> ne var? Komik ne var ya?